Veri tabanını göstermek için Apps App Inspection sayfasını buluyoruz. Data seçiyoruz. Burada bakın rehber D B görünüyor. Kişiler diyor. I D'ler görünmeye başladı. Ee, burada mesela e, bir query satırı yazıp bu değerleri görebilmek mümkün mü? Mümkün. Mesela biraz önce ne yazmıştık? Select işte yıldız from kişiler dedik. Bakın kişiler tablosu geldi. Run diyorum. Burada ne yaptım? Biraz önce yaptığım e, kayıtları bakın üç kayıtta görebiliyorum. Silmek istesem ne olur? Delete mesela delete from kişiler e, where bir derseniz her şeyi siler arkadaşlar. Hiçbir şey bulamazsınız. Şimdi biz programı yeniden başlatırsak yaptığımız kayıtların hiçbirinin olmadığını tekrar göreceğiz. Bakın ne yaptı? Hiçbir kayıt yok artık. Kayıt yok dedi. Şimdi tekrar yapalım. Mesela F F G G diyelim. İşte mesela dört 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 kaydet dedim. Ama kayıt eklendi. Şimdi şuraya geleyim. Select yıldız from kişiler dedim. Kişiler run dedim. Bakın ne yaptı? Dördüncü kayıt olarak F F G G dört dört gördüm. Burada da tek kayıt var şu anda. Silelim mesela. Y Y U mesela şuradan beş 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 kaydet dedik. Bakın şurada run diyeyim tekrar. Bakın yeni kayıtta ne yapabiliyoruz? Burada görebiliyoruz. Sonraki, önceki e, kayıt. Şimdi bu kayıt yok değil, güncellememiz lazım. Bunu da güncellemek için ne yapmamız lazım? Kodumuzda bakın şurada e, hiçbir zaman kaydı güncellemiyoruz. Yani aslında kaydı güncelle deyince, yani bir kayıt ekleyince veya kayıt yaptığımızda ne yapmamız lazım? Aslında bu bilgiyi yeniden almamız lazım. Şurada cursor get count'un her defasında kayıtta, özellikle kayıttan sonra kayıt gösterdi ne yapılması lazım? Yenilenmesi lazım. Yoksa bunu gösteremiyor. Sonraki, önceki, biraz bekleyelim. İlk kayıttayız zaten. Son kayıttayız. Bunu gösteriyor. Son kayıttayız. Database'imiz bakın. Burada da geldi. Bu şekilde e, Data Inspector'da izlememiz mümkün. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. S D K'mızın e, yirmi altı ve otuz dört, otuz üçe kadar olması gerekiyor. Sonrasını desteklemiyor. Bende otuz vardı. Bununla çalıştığım hiçbir sorun yaşamıyoruz.